Siz albay mısınız? Albay olduğunu söylemiş kızlara eşiniz.
Müge Hanım, bu sorun devletimle ilgili.
Nasıl sorun?
Devletim bulur.
Devlet ne demek devlet bile? Ne iş yapıyorsun?
Oradaki mevzu karımla ilgili, hayatımla, eşimle ilgili.
Ay ne demek?
Ya ne iş yaptığını bilmiyoruz.
İnsan ne iş yaptığını niye söylemez ki? Bu çok basit bir soru.
Evet.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne iş yapıyorsun?
Müge Hanım, benim kimseden saklım gizlim yok.
Ha.
Babam burada, devletim burada. Ben devletin evladıyım. Beni devletim büyütmüş. Ailem değil, beni milletim büyütmüş.
Ne demek yani bunlar böyle garip garip şeyler bunlar yani. Ne demek yani şimdi bu?
Hayır, garip, garip, garip olan hiçbir şey yok.
Ne yani?
Devletim burada.
Yani ne iş yapıyorsun? Beni devletin büyütmüş. Yani çocuk esirgeme kurumundan mı büyüdünüz?
Hayır.
Ne demek yani beni devletin büyütmüş demek? Ne iş?
Mesela ben söylüyorum Müge Hanım, ben İngilizce öğretmeniyim, Dumlupınar Üniversitesi mezunuyum. Ama ben abiye sorduğumuzda ya da ben anneme söylediğimde herhangi bir askeri kimlik, bir şey, bir üniforma bir şey görmedim. Ama bunu da annemi mutsuz etmemek için söylemedim. Ama herkes çaycı da olabilirim, restoranda da çalışabilirim. Bir sürü meslek var, öğretmen, hemşire gibi insanlar bunu ifade edebilir. Ama ben bunu görmedim.
Evet ya ben gazeteciyim, Rami Bey avukat, eşim polis, Gülnur hemşire.
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Müge Hanım, lütfen sözlerimi dikkatle dinleyin, lütfen.
Ben bir şey söyleyeceğim beyefendi. Ben öyle lagaluga benim beynim almıyor. Ne iş yapıyorsunuz? İşiniz ne?
Benim ne iş yaptığım kimse ilgilendirmez.
Söylemiyorsunuz. Yani o zaman yani ilgilendirmiyorsa o zaman boş gezer diye yazarlar.
Nafiz Bey.
Bir dakika Rami Bey bir saniye.
Bakın Nafiz Bey.
O zaman hani devlet baba aldığı ifadede ne iş yapar? Boş gezer yazar. Boş gezer misiniz yani?
Hanım, suçlu ben değilim. Benim kadınım benim yanımda kaybolmamış.
Ya benim kadınım senin kadının yok. Ne iş yapıyorsunuz siz beyefendi? Ya niye beni sinirlendiriyorsunuz ki? Ne iş yapıyorsun? Çok basit bir soru ya. Ne iş yapıyorsun Ali abicim? Çiftçilik yapıyor da. Yani size ne iş yapıyorsunuz deyince sanki küfür ediyormuşuz gibi bir tepki veriyoruz. Beni devletin büyüttü. Devlet büyüttü. Çocuk esirgeme kurumunda büyüttünüz. Ne alakası var? Devlet hepimizin devleti, senin devletin, benim devletim.
Albay olarak tanıtıyor.
Biz de Alman değiliz ya yani.
Ne meslek olursa olsun.
Aa.
Nafiz Bey. Bakın şimdi Gülnur Hanım kalkıp da size ne iş yaptığını söyler misin diye sordu.
Şurası, Melike burası sıcak oldu ya da ben sinirlendim.
Siz bir tutturmuşsunuz. Devlet babam, ben devletin evladıyım. Araştırma yapsın. Şimdi bu büyük ve kalabalık laflarla konuşmaya gerek yok. Çok basit.
Tamam kadın kaçmış bundan o zaman Rami Bey kaçmış kaç.
İki cümleyle cevap verin.
Hanım haklısın.
Herkes devletin evladı.
Tamam ben anladım kadının niye kaçtığını da psikolojisi bozuldu herhalde.
Devlet herkesin babası. Yalnız sizin babanız değil.
Benim de bozuldu bak hemen.
Çok önemli bir şey.
Yani eğer sizin yaptığınız iş özel devlette de olsa, herhangi bir şekilde emniyette de olsa, MİT'te de olsa kalkıp da siz ben İstihbaratta çalışıyorum dersin. Ben emniyette görevliyim dersin.
Emniyet mezunu.
Ben jandarmada görevliyim dersin.
Tamam Rami Beyciğim. Söylüyor musunuz beyefendi siz hangi...
Bunları söylemenin bir mahsuru yok yani.
Beyefendi siz çalışıyor musunuz? Siz albay mısınız değil misiniz? Siz albay mısınız? Çünkü kızlar albay olduğunuzu biliyor.
Müge Hanım.
Albay mısınız siz?
Müge Hanım. Müge Hanım.
Evet ya da hayır, albay mısınız?
Müge Hanım.
Albay mısınız?
Müge Hanım laf
Alın yayından, değil demek ki. Teşekkür ederim. Alın yayından.
Ya, ablama şöyle söylüyor.
Tamam.
Ben diyor
İşte sosyal medyadan tanışırsan böyle olur.
evet böyle olur.
Hala da onu söylemek zorunda mıyım, bunu söylemek zorunda mıyım? İnsan, bir erkek zaten işiyle vardır yani. Ne iş yapıyorsun? Çiftçi. Ne iş yapıyorsun Bayram? Temizlik. İşte değil mi? Ne iş yapıyorsun Murat? He? Pideci. Mutlu.
Halı fabrikası.
Halı fabrikasında çalışıyor.
Şoför.
Şoför. Yani anlatabiliyor muyum? Herkesin bir işi var. Bunu şimdi ne iş yapıyorsun deyince bu küfür mü? Ne iş yapıyorsun yani?
Ya her iş kutsaldır. Ne iş yaparsan yap, ekmek parasını kazanacağın alın teriyle yaptığın her iş kutsal bir iştir.
Tabii o bir meslek grubu olmazsa hepimizin hayatı bozulur yani. Yani Bayram şimdi bankanın camını silmezse 3 hafta sonra o bankadan içeri mi girebilirsin yani, anlatabiliyor muyum?
Allah Allah.
Yani herkesin yaptığı iş ayrı, o onu yapacak,
Ben
Ya gayet tabii ya.
o onu yapacak.
kendine
Adama küfür gibi geliyor kızların hangi iş yapıyorsun diye sorma.
evet.
Öğrenelim ne iş yapıyormuş ya. Var mı sizde tam adı soyadı?
Askeri personel olarak nasıl Nafiz Diştaş.
Neydi? Nafiz? Nafiz Diştaş.
Evet.
Tamam, tanırlar Erzurum'da. Bakayım ne komutanıymış. Yani ayrıca şimdi yani böyle bir komutanlık da varsa eminim Genelkurmay da şimdi devreye girecektir.
Söylemedim.
Olabilir. İnsanların psikolojileri hangi meslek grubunda olursan ol bozulabiliyorlar yani. Biz de yayınımızda zaten amacımız bunları göstermek. Ben albay olacağım.
Heh.
Ben derim ki aa derim, ben şanlı Türk ordusunun şerefli bir subayıyım Müge Hanım derim.
Ya bir albay böyle konuşur mu Allah'ını seversen ya?
Biz de deriz ki tebrik ederiz. Ben albay olsam ben kendimi öyle tanıtırım. Şanlı Türk ordusunun şerefli bir subayıyım derim. Askerler bizim baş tacımız. Anladık biz hayatım durumu.
Evet.
Tamam, yapmadıysa o zaman kardeşine diyeceksin ki Hüseyin böyle bir şey yapmaz. Sen niye bu adamı cinayetle suçluyorsun diyeceksin. Abicim tarafsız olan da tarafsız kalır hayatta. Bir taraf olmak zorunda yani.
Haklısınız yani bu konuda.
Hiç Bayram, ben sana hiç kendini zorlama, boşuna savunma.
Yani ben söyleyecek yok yok savunma zaten.
Ben sana söyleyeyim ya, boşuna savunma.
Yani ben yani söyleyecek tamam git Emrah gitme diyorum bak.
Çünkü bu işin sonuna kadar gideceğim ben yani. Ben sana söyleyeyim. Bir
Bayramın yalanda yardımcıya
Bak
avukat değil,
ihtiyacı
gitme diyorum ben sana.
bir avukat değil, 1000 avukat tutarım yine her şeyimi veririm, yine bunun işine peşine
yok paşam.
Bak ben bir şey diyemem.
gideceğim ben.
O konuda bir şey diyemem bak.
Ha.
O konuda bir şey diyemem. Savunma onda.
Savunma senin, bak sizin söylentiye senin yeğenini öldüren bir insanla yan yana oturuyorsun.
Ya şimdi
Sen böyle bir Normalde onun yanında bile oturman yanlış. Senin yeğenini öldürmüş.
Hani kor general. Vay vay vay. Keşke ben asker olsaydım da kor general olsaydım yani. Allah.
Söylemiyor da.
Havamdan geçilmezdi ama. Yani
Evet. Kimleri kimleri bu şekilde belki söyledi yani. Zaten biz çevresine böyle tanıttı da.
kor general yani çok çok onurlu bir şey. Ay ama yani illa ki de kafadan atacaksam or yazardım o zaman oraya. <laughs> Herhalde korona daha hani K ile böyle kor geldi. Hani böyle kor. Aslında or kordan daha üstte ama. Ya bir de askeri rütbeler hem tabii ki yani mevcuda göre Rami Bey'in dediği gibi lazım.
Evet.
Bir de askerlerin rütbe süreleri çok uzun.
Gayet tabii.
Yani hani 6 yıl doğru hatırlıyorsam 6 yıl yüzbaşı kalıyorsun mesela.
Bu yani
6 yıl albay kalıyorsun.
Tabii çok uzun bir süreç o.
Albay kalıyorsun sonra kıdemli albay oluyorsun falan. Çok uzun onların süreleri. Yani öyle kolay kolay da
Yüzbaşılıktan sonra binbaşı, binbaşılıktan sonra yarbaylık. Bütün bunlar en az dediğiniz gibi 56 sene, 8 sene.
albay, kıdemli albay. Oo yani.
Sonra bazı bir de geliyor albaya. Albaylıkta da general olamayınca kadro noksanlığından ama kıdemli yani takdire şayan birisi ise görevi uzatılıyor yine albay olarak kıdemli albay kalıyor.
Yok yok ondan bahsetmiyorum. Hani albaylık falan değil. Süreler yani rütbe süreleri çok uzun. Yani hani öyle o kolay kolay öyle.
Evet, evet.
Ya o yüzden söylüyorum
Gayet tabii, gayet tabii.
Emek verdiği yıl çok fazla anlamında.
havalı havalı gezerdim diye. Kor general olmak kolay. Adama bak kor general yapmış kendine.
insanlara kendini böyle tanıtıyor, böyle böyle kimlere ne söylüyor da nerelere giriyor belki. Yani giremez de kimliği falan yok da ama evet.
Evet. Size de işte nereye gidiyordu? Daireye gidiyorum.
Daireye gidiyorum diyor.
Ya bize de bu cuma günü böyle bir telefonun böyle bir telefonunuzu açın beyefendi. Böyle böyle bir gizemli, havalı bir şeyler yaratmaya çalıştınız işte ne iş yapıyorsun? Devletim, milletim. Bir de herkes yani kusura bakmayın da herkesin devleti, herkesin milleti aynı. Ben de Yunan değilim ki kardeşim yani hepimiz Türk milletinin bir ferdiyiz. Devletimiz de bir, milletimiz de bir.
Müge Hanım.
Yani böyle
Beni devlet baba yetiştirdi. Ben bu milletin
bizi kim yetiştirdi?
Bizi de aynı
çocuğuyum. Herkes bu milletin çocuğu.
Biz
Herkes devlet babanın sığınağında.
şey.
Milletimiz de bir, devletimiz de bir.
Müge Hanım.
ya kızı korkutuyor bu, çok haklısın.
Korkutuyor, korku. Bizi ayrıca da tehdit ediyor. Bana bak, bizi de tehdit edip durma. Senin tehditlerin bize vız gelir tırıs gider ha.
Ne tehdit ediyor ya?
Hiç şöyle asarım, keserim, şöyle yaparım diyor. Bizi de tehdit ediyor.
Sizi.
Evet, ablamı, beni, akrabalarımı.
Ne zaman, bu hafta sonu mu?
Yani annem kaybolduğu günden itibaren anneme ne oldu bak nerede biliyorsan söyle diyorum. Yani tehdit ediyor. Biz asarım, keserim, şöyle ya zaten küfürler ediyor. Ben onu kale almıyorum ama burada mesajları da var Müge Hanım. Bakın burada yazmış ki WhatsApp mesajları kayıtlı. Ben annem bir yere gittiğinde yanında ardı sıra adamlarımı gönderiyordum.
Ben annem bir yere gittiğinde adamlarını gönderiyordum.
Vay anasını.
Adamlarımı gönderiyordum. Kızım siz o yüzden endişe etmeyin, adamlarım onun yanında gibisinden mesajları var. Yani ve kendi WhatsApp durumlarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hakaret içerikli paylaşımlar yapıyor.
Çok tedirginlik verici.
Sosyal medyadan. Yani bunların hepsi suç. Ben bu adamın araştırılmasını istiyorum.
İyi artık bundan sonra benim için ben de dahil yazar Allah. Heh.
Evet. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya karımı bulup bana teslim edeceksin vesaire gibi hakaret içerikli mesajlar.
Ha, öyle mi? Nafiz Diştaş arkadaşlarımız var. Başka isim kullanabilirim, suç mu? Evet suç.
Suç.
Evet suç. Yani <laughs> iyi artık.
Suç, suç.
Suç olmaz olur mu?
Tabii ki o zaman
Sen tut, ben ismini bile vermiyorum. Sen tut yılların kor generalini taklit et, kendi fotoğrafını koy, suç mu? Haberi yoktur.
Gayet tabii.
Haberi olsa tabii ki suç yani bununla ilgili.
Evet.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Benim adıma da açılmış bir sürü Instagram sayfası. Aklı olan takip etmesin. Ben 50 kere söyledim. Benim eşimin adına bile Instagram sayfası açtılar ben evlendiğimde. Bir de kamuoyuna açıklama falan. Benim eşim devlet memuru. Kamuoyuna ne açıklama yapacak? Sonra tuttum ben de kendi Instagram hesabımdan ona bir tane hesap açtık. Oradan onu takip ettim. Sonra dediler ki ay ne güzel birbirlerini takip ediyor. Ne güzeli falan yok. Ben niye kocamı Instagram'dan takip edeyim? Biz her gece beraberiz. Biz birbirimizi niye Instagram'dan takip edelim? Ben onu oraya koydum ki hani başka açılan hesaplara itibar etmeyin. Yani o hesapta yok yani bizde. Öyle bir açtık ama nerede bilmiyorum bile yani. Kimde o? Birinizdedir kızlar. Onu da oradan takip ettik ki hani bakın bu hani onun anlattıklarına kimse itibar etmesin diye. Abuk subuk şeyler. Ha benim adıma açılanlar da çok güzel, benim seyircilerim paylaşımlar yapıyorlar. Onlara bir şey dediğim yok programdan falan filan. Hani o yüzden şey yapmıyorum da. Kaç yıllık devlet memurunun adına hesap açtılar, bir de kamuoyuna açıklama. Niye kamuoyuna açıklama? Başbakan mı bu adam ya? Niye kamuoyuna açıklamada bulunsun yani? Ha böyle saçma sapan ama yani yapamazsın, kimsenin adına böyle hesaplar açamazsın. Sen tut değerli paşamızın adına Erzurum'da otururken daireye gidiyorum diye kahveye giderken Antalya'dan Çanakkale'ye gemi var mı diye sorarken kor general ol. E senin anneni de kim bilir bu ne diye kandırdı?
Annemi şu şekilde kandırdı. Dayım şehit oldu. Annemi demiş ki ben demiş senin demiş kardeşinin şehit cenazesinde albaydım demiş.
Nurlar içine yatsın.
O annem de duygusal olarak kardeşimin cenazesindeki albay diye annemi bu şekilde kandırıyor.
Aa! Allah işte ama bir şey söyleyeyim mi? Bu dolandırıcılık da değil. Bu nitelikli dolandırıcılık.
Evet.
Bak ben size söyleyeyim. Öyle değil mi Rami Bey? Bu gayet nitelikli bir dolandırıcılık yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.